Yitirdiğimiz 41 madenciyi saygıyla anıyor. Ailelerine, yakınlarına, tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Türkiye işçi sınıfının başı sağ olsun. Şimdi bugün burada da aşağı yukarı 4 gündür her konuşan üzüntü ifade ediyor. Biz de gerçekten üzüntülüyüz ama tam da bu nedenle gerçekten söylüyorum çok öfkeliyiz. Ve her konuşmanız öfkemizi büyütüyor. Ve bunu gizleme gereği falan da duymuyor. Gerçekten üzülüyorsak öfkelenmek durumundayız. Neden biliyor musunuz? Bakın burada her Allah'ın günü deyim yerindeyse 40 takla atıyoruz. İşçi sınıfı, işçiler nasıl yaşıyor anlatmaya çalışıyoruz. Ne dinliyorsunuz ne gündeme alıyorsunuz. Anca 40 işçi hayatını kaybedince gündem dışı konuşma konusu yapıyoruz. Şimdi şunu düşünmenizi rica ediyorum. Cuma günü 18.15'te bu elim olay yaşandı. Her ağzını açan, her ağzını açan. Devletimiz bütün olanaklarını seferber etti. Devletimiz bütün olanaklarını seferber etti. Ya bu devlet bütün olanaklarını olaylar olmadan seferber etse, bu insanlar yaşasa günah mı girersiniz? İşçiler ölmediği sürece sizin gündeminize girmeyecek mi hiç ya? 20 yıldır iktidardalar, 20 yıldır iktidardalar. Hala önümüzdeki yüzyılda önleyeceklerini anlatıyorlar ve bunu bekliyoruz. Şimdi bakan gerçekten büyük bir samimiyetle dinledim. Ne diyecek acaba? Yerinde olmak istemediğim en büyük kişi şu anda. Ne diyecek? 20-25 dakika bir cümle söyledi ya. Vallahi billahi bizim suçumuz yok. Başka hiçbir şey demedi. Ben de sormak istiyorum ya. Bakın değerli arkadaşlar, normal bir ülkede olsak çoktan istifa etmesi gereken, Japonya'da olsak harakiri yapması gereken ama maalesef AKP Türkiye'sinde hala bakan koltuğunda oturan kişiye sormak istiyorum. Bir ay önce Amasra'ya gittiniz değil mi? Sayıştay bu raporları yazdı, önünüze koydu değil mi? Ya arkadaşlar ben ilçe ziyaretine gittiğimde, bir ilçe örgütünü ziyarete gittiğimde gitmeden önce bir raporlara bakıyorum. Gittiğimde de oradaki arkadaşa soruyorum. Ya bundan bir ay önce oraya gittiğinde şu Sayıştay raporlarının gereğini yaptınız mı diye sorsaydı bu 41 işçi bugün yaşardı. Bu ihtimal bile bir insanın istifa etmesi için yeterli. Bu ihtimal bile yeterli. Ama ne yaptınız? Bakın Sayıştay raporu. Hani her lafına, Sayıştay'ın her lafına cevap yetiştiriyorsunuz. Sayıştay diyor ki o işletmede 1145 işçi olması gerekirken 622 çalışan var. Ve aynen cümle şu. Kritik zamanlarda müdahale edilemiyor. İş güvenliği olumsuz etkileniyor. Söylemiş Sayın Bakan, söylemiş. Gittin ne yaptın orada ya? Turistik gezi mi yaptın? Fotoğraf çektirdiğin insanların yarısı yok bugün.
İnsanların yarısı ölmüş o fotoğrafta, yanındaki çocuk şu anda ölmüş. Hala koltukta oturuyor. Hep işçi çocukları, hep yoksul çocukları mı ölüyor ya? Lanet olsun böyle kadına. Bir tane patron çocuğu ölmez mi? Hepsi zenginleşirken sürekli yoksul çocukları kader, kader, kader. Hep bize mi bu kader ya? Değerli arkadaşlar, şöyle söylemiş. Dalga geçebilir birileri. Hani Bülent Bey bana diyor ya sen anlamazsın. Dalga geçebilir. Hayır, dalga geçmiyorum. Gayet iyi anlıyorum. 41 insanın arkasından dalga geçilmez. Bak yemin ediyorum, dişlerimi sıkıyorum, yumruklarımı sıkıyorum, isyan ediyorum. Dalga falan geçmiyorum, utanıyorum. Bu ülkeyi böyle bir zihniyet yönettiği için utanıyorum ya. Lanet olsun sizin kaderinize, kader, kader, hep bize kader. Buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Şunu bilelim, 84 milyon yurttaş hepimiz, en başta kendim, hepimiz suçluyuz. Ben Türkiye İşçi Partisi'nin genel başkanıyım. Ben. Türkiye İşçi Partisi 20 yıldır her gün, her gün işçileri katlederek iktidarda oturan bir partiyi 20 yıldır o koltuktan indiremediğimiz için biz suçluyuz. Kabul ediyoruz. Bu suçluluğu bilerek soruyoruz arkadaşlar. Herkes bir cinayetten bahsediyor burada. Cinayet. Bu cinayetin katili kim Sayın Bakan? Katil kim ya? Bu katili bulacağız. Bu katile yardım yataklık edeni bulacağız. Suçunu örtbas edeni bulacağız. Hepsiyle hesaplaşacağız. Öyle her seferinde insanlarımız hayatlarını kaybettikten sonra gelip burada yapacağız, edeceğiz demekle bu işler çözülmüyor. Güvenmiyoruz size ya. Niye güvenmiyoruz? Soma'dan sonra aynı konuşmaları yaptınız. Soma'dan sonra aynı konuşmaları yaptınız. Ve ne oldu Soma'dan sonra? Soma'da 301 işçi öldüğünde yaptığınız konuşmaları çıkartalım tutanakları. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Ve sonuçta ne oluyor arkadaşlar? Biz ölmeye devam ediyoruz. İşçiler ölmeye devam ediyor. Siz de zenginleşmeye, koltukta oturmaya devam ediyorsunuz. Bu düzen yıkılacak. Bu düzen böyle gitmez. Son söyleyeceğim şey şu. Buradan bütün işçi kardeşlerime sesleniyorum. Bakın bu ülkede işçiler ya ölünce haber oluyor ya direnince haber oluyor. Bu ülkede ekmek kavgası artık ölüm ve yaşam kavgası. Hep birlikte tüm Türkiye'deki işçiler karar vereceğiz. Bu iktidara karşı yaşam hakkımıza sahip çıkmak için ölürken değil yaşarken değerimiz olsun diye birleşeceğiz ve Türkiye'yi bu zenginlerin, para babalarının, bu saray iktidarından kurtaracağız. Kurtaracağız ki bu ülkede işçiler özgürce yaşayabilsin. İşçi çocukları yetim kalmasın sadece bu memlekette. İşçi çocuklarında yetimliği kader olarak sunan iktidarı reddediyoruz. Sırf bu nedenle bile yıkılmayı hak ediyorsunuz. Yıkılacaksınız.